Bu videomuzda Evgeny Grinko'nun vals parçası nasıl çalınır birlikte öğreneceğiz. Öncelikle bu parça metronomu seksen olan bir parça, yani en sonunda bile çok çok hızlı çalacağımız bir parça değil. Şimdi birinci ölçüyü inceleyerek başlayalım. Önce dikkat etmemiz gereken en önemli şey, bu parçadaki bütün si'ler ve mi'ler bemol olarak çalınacak. Aksi bir şey gösterilmediği takdirde, mesela şurada si natürel göstermiş, bir tek burada si'leri natürel çalacağız. Onun haricinde si'ler ve mi'ler bemol olacak. Şimdi birinci ölçüyü inceleyecek olursak ilk başta bir sus işareti görüyoruz. O halde sağ elimiz ilk başta susacak, sol elimiz başlayacak. Sol notasını görüyoruz. En üst boşluk sürüngen sol. Daha sonra burada si bemol ve re notalarını görüyoruz. Nasıl yapacağız? Elimizi yerleştireceğimiz yere bakalım. Sole serçe parmağımı koyacağım. Orta do burada. Sole serçe parmak ve si bemol re, si bemol re yapacağım. Sol, tık, tık. Peki ben bunu yaparken sağ elim ne yapıyor? Önce sol, sonra la yapıyor. Bakın si bemol re'nin bir tanesiyle sol, bir tanesiyle de la yapacağız. Haydi bir burayı yapalım. Mesela solü hangi parmağımla yapacağım? Buna bir bakalım. Solü orta parmağımla başlatacağım. Buraya bir üç yazabiliriz o halde. üç. Orta parmağımla sole basacağım. Haydi bir görelim nasıl olacağını. Sol, la. Sol, la ile birlikte diğer elimde sol, tık, tık görelim şimdi. Sole bastım önce. Şimdi si bemol re ile birlikte sol. Sonra si bemol re ile birlikte la yüzük parmağımda. Bu ölçüyü tekrar bir görelim. Önce sole bastım. Şimdi si bemol re ile birlikte sol. Daha sonra si bemol re ile birlikte la'ya yüzük parmakla bastım ve ikinci ölçüye geçtim. İkinci ölçüye baktığımda burada bir fa görüyorum ama fa'da bir uzatma bağı görüyorum. O halde fa basılı kalacak. Peki bu sırada diğer el ne yapıyor? Sol, si bemol, re, si bemol, re yapıyor yine. Burada en çok dikkat edeceğimiz şey şu. İkinci si bemol re'yi bastıktan sonra sağ eldeki re gelecek. Şimdi burayı bir gösterelim. Bu çok önemli bir adım. Şunu yaptık öncelikle.
Birinci ölçüde sol ile birlikte sol, sol, la. Şimdi sol yine serçe parmakta ama bu sırada fa yapıyorum. Sol ile birlikte fa. Fa'yı kaldırmıyorum. Fa basılı kalıyor. Si bemol re'yi yaptım. Tekrar si bemol re yaptıktan sonra baş parmağımla re'ye bastım. Burayı tekrar görelim ikinci ölçüyü. Fa'ya işaret parmağımla basacağım. Bu sırada serçe parmakla sol. Bastım. Si bemol re'ye bastım. Tekrar bastıktan sonra baş parmakla re yapıyorum. Şimdi üçüncü ölçüye geçelim. Üçüncü ölçüde sol, si bemol re, si bemol re. Yine burası aynı ancak mi bemol, önce mi bemol basacağım. Daha sonra akor. Bakınız şuradaki re bu iki si bemol re'nin arasında olacak. Yani nasıl yapıyorum bir gösteriyorum öncelikle. Sol, la, fa, re yaptıktan sonra mi bemol işaret parmağımla olacak. İkinci parmakla. Burada sole bastım mi bemolle birlikte. Si bemol re'ye bastım. Kaldırmadan baş parmakla re. Bu basılıyken tekrar akor. Burayı bir tekrar görelim. Aslında en önemli ve en çok karışan ölçü burası. Mi bemol işaret parmakta, sol serçe parmakta. Bastım birlikte. Şimdi si bemol re'ye bastım. Baş parmağımla re, tekrar si bemol re. Buraya dikkat, kaldırmıyoruz bu baş parmağı. Tekrar sol, tık, tık yapıyoruz. Böylece bir, iki, üç, dördüncü ölçüleri bitirmiş oluyoruz. Şimdi yine başa sarıyoruz aynı şekilde. Önce sole basacağım. Daha sonra sol, la için ayrı ayrı burada akorlarımı basacağım. Burayı bir görelim. Biliyoruz ki burada sole serçe parmağımızı basıyoruz. Diğer sole ise orta parmağımı basacağım. Haydi bir görelim bakalım. Sol serçe parmak. Şimdi si bemol re ile birlikte orta parmağımda sole bastım. Şimdi yine si bemol re ile birlikte yüzük parmağımda la'ya bastım. Sol, sol. Şimdi la ile birlikte tekrar basmış oluyorum. Peki sıradaki ölçüde aynısı, burası yine başın aynısı. Sol ile birlikte fa, akor, tekrar akordan sonra buradaki re'yi basmayı unutmuyoruz. Burası önemli ve en çok karışan yerlerden biri demiştik. Burayı bir görelim şimdi. Fa'ya işaret parmağımla basacağım. Sol burada. Fa. Şimdi akora bastım. Tekrar bastıktan sonra baş parmak gelecek. Burayı tekrar gösteriyorum. Fa'da işaret parmağım var. Sol'de serçe parmağım var. Bastım. Si bemol re. Tekrar si bemol re. Sonra baş parmak.
Şimdi birinci satırda şurada şöyle bir şey görüyoruz. Re ama R küçücük yazılmış ve üstünde de bir işaret var. Biz buna çarpma diyoruz. Sanki elimiz yanlışlıkla çarpmış gibi yapacağız. Nasıl? Burada bir el değişikliği de olacak. Re'ye işaret parmağımızı koyup re mi, mi bemol orta parmakla. Sanki re'ye yanlışlıkla değmiş gibi. Re mi, re mi. Peki bu sırada diğer elim ne yapıyor? Dikkat dikkat. Önceden sol si bemol re yapıyorduk. Şimdi serçe parmağımız solden kalkıp mi bemole gidecek. Burayı bir önce görelim. Sol, si bemol re, si bemol re yapıyorduk. Şimdi bu sol kalkıp serçe parmağımla mi bemole basacak. Mi bemol, orta parmağım solde, baş parmağım si bemolde. Mi bemol, tık, tık. Bir daha gösteriyorum. Mi bemol, tık, tık. Peki bunu yaparken ne yapıyoruz? Şurada bir çarpmamız olacak demiştik. Mi bemol, aynı anda re. Re, mi, tık, tık. Mi de basılı kalıyorum. Re, mi, tık, tık. Şimdi buradaki mi'de bir uzatma bağı var görüyoruz. Uzatma bağından dolayı hiç kaldırmayacağım mi'yi. Mi tık tıkı tekrar yapacağım. Çarpmalı olan yerden başlayarak bir görelim bakalım ne yapacağımızı. Önce serçe parmağımı mi bemole koydum. Re, mi, tık, tık. Kaldırmıyorum. Mi, tık, tık. Ve birinci satırın sonuna geldiğimde tekrar mi bemol, sol, si, sol, si görüyorum. Ancak re için bir tane akor, mi bemol için bir tane akor yapacağım. Görelim, burası kolay bir yer olacak. Mi bemolle birlikte sus var yukarıda. O halde mi bemol tek başına bastım. Şimdi sol si bemolle birlikte önce re, tekrar akora bastığımda da mi bemol. İşaret parmakla re, orta parmakla mi bemol yaptım. İkinci satıra geçtiğimde yine mi bemol, sol si bemol görüyorum. Yukarıdakinin aynısı. Bu sırada re yapacağım. Akora basacağım, akora basacağım. Dikkat, burada ikinci akordan sonra do geliyor. Bakın çizgisini takip edersek ne demek bu? Hemen bir görelim. Bu sol elimiz değişmedi. Mi bemol, tık tık. Bu sırada en son ne yapmıştık? Re, mi yapmıştık. Re'ye tekrar işaret parmakla basacağım. Mi bemolle re başlasınlar birlikte. Şimdi sol si bemole bastım. Tekrar basıp sonra baş parmakla do'ya basıyorum. Tekrar görelim burayı. Re ile birlikte mi bemol. Birlikte. Şimdi sol si bemol. Tekrar sonra do.
Ve şimdi ikinci satırın ikinci ölçüsünde fa anahtarındaki akorun yeniden değiştiğini görüyoruz. Bu sefer de mi bemol değil de do'ya gelecek. Yine serçe parmağımı kullanacağım. Nasıl olacak? Mi bemoldeydik. Şimdi do'ya serçe parmağı bas ve mi bemole orta, sole baş parmak. Do, tık, tık. Şimdi de bunu yapmamızı isteyecek iki ölçü boyunca. Peki bu sırada ne yapıyorum? Re, do yapıyorum ama çok dikkat ediyorum. Re, akor, sonra do bu arada gelecek bakınız. İki tane akorun arasında gelecek. Haydi burayı bir inceleyelim. Şimdi önce Re'deyiz. Burada da do'dayız. Do ile re aynı anda bastım. Mi bemol sole bastım. Do'ya basıp tekrar akora basıyorum. Burayı tekrar görelim. İkinci satırın ikinci ölçüsü. Do ile re birlikte. Şimdi mi bemol sole bas. Do'ya bas. Sonra tekrar akora bas. Burada do'yu kaldırmıyorum. Uzamaya devam ediyor. Ve do tık tık yapıyorum. Yukarıda da bunun aynısını yapmıştık biraz önce re için. Burada da aynısı. Şimdi ikinci satırın ikinci ölçüsü ve üçüncü ölçüsünü birlikte bir yapalım. Re'de işaret parmak, do'da serçe parmak. Re, tık, do, tık. Do'yu kaldırmadan do, mi, sol, mi, sol. Şuraya geldiğimizde burada bir farklılık görüyoruz. Re, fa diyez, la olmaya başladı. Bakınız buradan şuraya kadar fa anahtarında hep re, fa diyez, la. O zaman ne yapacağım? Buradaki serçe parmağımı en son do'da olan re'ye getirip koydum. Fa diyeze orta parmak, la ya da baş parmağı koyuyorum. Re, fa diyez, la, fa diyez, la. Uzunca bir süre bunu yapacağım. Şimdi ilkinde ne yaptığıma bakalım. Re'yi tek başına yapıyorum çünkü sus işareti var. Sonra re ve mi bemolle birlikte yapacağım. Haydi görelim nasıl yapacağımızı. Re'ye serçe parmağımı basıyorum. Sonra fa diyez la ile birlikte işaret parmakta re, orta parmaktaki mi bemolle birlikte tekrar bastım. Şimdi sıradaki ölçüde re iki vuruş, re ve fa diyez la'ya basıp sonra do ile birlikte bir kez daha yapacağım. Burayı bir görelim. Re'de işaret parmağım durmaya devam ediyor. Re, fa diyez la, şimdi do. Baş parmakla do yaptım. Burada şunu isteyeceğim. Do'dan baş parmağı kaldırıp la'ya baş parmağımızı koyacağız. Ve altıya kadar burada basılı olacak. Burası çok kolay ve güzel bir yer. Burada da hep aynı şey. La basılıyken re, fa diyez la, fa diyez la kaldırma. Re, fa diyez la, fa diyez la. Burası oldukça kolay.
Şimdi ilk baştakinin aynısı. Şurada bir sus işareti görüyoruz Re ile birlikte. Sonra fa diyez la ile re, mi, sonra re, do, la. Aynısını yapacağız. Haydi bir görelim. Re'ye serçe parmağımı koyuyorum. Diğer sağ eldeki Re'ye işaret parmağımı koyuyorum. Önce re. Şimdi fa diyez la ile birlikte işaret parmakta re. Yine fa diyez la ile birlikte orta parmakta mi bemol. Şimdi yine serçe parmaktaki re ile birlikte burada da işaret parmakta re. Bunu kaldırma. Fa diyez la, fa diyez la, sonra do. Ve şimdi iki eli de kaldırıp buradaki do'yu baş parmakta la'ya aldım ve la altı vuruş boyunca basılıyken sol elde re, fa diyez la, fa diyez la kaldırma, re, fa diyez la, fa diyez la yapıyorum. Bu kadar. Şimdi buraya kadarını halletmiş olduk. Gelelim sonrasına. Aslında sonrası daha kolay. Altı vuruş boyunca do yapmamı istiyor. Bu do'ları yaparken de burada aşağıdaki akor artık değişti. Re değil de do'ya serçe parmağımı koyup do, mi bemol, sol yapacağım. Hemen bir görelim değişimleri. En son re'deydik, artık do'dayız. Do'ya daha önce de yaptığımız gibi serçe parmağı koydum. Mi bemol sol. Mi bemolde orta parmak, solde baş parmak. Do, do, tık, tık, do, tık, tık yapacağım. Peki bu sırada diğer elimle ne yapıyorum? Do, re, re, mi, re, do yapacağım. Do'ya orta parmağımla basabilirim. O yüzden buraya üç yazabilirsiniz. Do'ya. üç. Bu do'yla birlikte sol elimde aynı şeyi yapıyorum. Do, tık, tık. Hiç kaldırma. Do, tık, tık. Şimdi yüzük parmağımla re yaparken, yani bir sonraki nota, sol elde yine aynı şeyi yapıyorum. Re, tık, tık. Bu kadar. Burada işler değişiyor. En son Re'ye yüzük parmakla basmıştım ya. Şimdi elimi kaydırıp bu Re'ye işaret parmakla basacağım. Çünkü burada yine çarpma yapmamı istiyor. Tıpkı birinci satırda yaptığım gibi burada da Re'ye yanlışlıkla deyip mi'ye yine aynısını yapacağız. Re, mi, re, do, la. Haydi bir yapalım burayı. Do, mi bemol, sol ile birlikte. Yukarıda mi bemolle yapmıştık. Şimdi do'ya serçe parmağımı koyacağım. Re, mi, re yapacağım. Re, mi, re, re, mi, re, re, mi, re, do. Önce do'ya basıyorum. Re, mi yapıyorum. Sonra mi bemol sol ile birlikte re, buna bas, sonra do'ya bas.
Do ile birlikte re mi'yi yapalım önce. Re mi. Şimdi mi bemol sol ile birlikte re. Şimdi akora tekrar bas ve baş parmakla do. Sonra elimde ufak bir değişiklik oluyor. İki elimde de. Önce sağ eli halledelim. Do'dan baş parmağı kaldır, la'ya getir. Daha önce de yaptık. Buradaysa akorumuz değişecek. Re, fa diyez, la oluyor tekrar. Az önce de yapmıştık bunu. Re'ye serçe parmağımızı koyalım. Hani en son do'da kalmıştık ya. Re, fa diyez, la, fa diyez, la. Burada çok uzun. bir, iki, üç, dört ölçü boyunca. Yani on ikiye kadar bu la basılı kalacak. Bu da aynı şeyi yapacak. Hadi yapalım. bir, iki, üç, dört. dört ölçü boyunca aynı şeyi yaptık. Baş parmakta la, buradaysa re, fa diyez la, fa diyez la. Re, fa diyez la, fa diyez la. Şimdi buradan sonra şurada bir yorum katıyoruz olaya. Buraya hızlan yazabiliriz. Hızlan. Çünkü şunu isteyeceğiz. Re, mi bemol, si, do, la. Bunu yaparken biraz daha hızlanırsak eğer, evet biraz ritmin dışına çıkmış oluyoruz ama daha efektif, daha etkili bir sonuç elde edebiliriz. Zaten bunu yaparken hep aynı şeyi istiyor. Do, mi bemol, sol, mi bemol, sol. Do, mi bemol, sol, mi bemol, sol. Hep aynı şey. Sadece sağ elimiz değişecek. Do'ya serçe parmağımı koydum. Mi bemole orta, sole baş parmak. Re, mi bemol, si, do. Şimdi bunu bir yavaşlatalım. Re işaret parmakla. Re. Şimdi mi bemol orta parmakla. Mi. Si baş parmakla. Si natürel. İşte si'nin bemol olmadığı tek yer burası. Si. Do işaret parmakla. Do. İşte bu kadar. Şimdi yine çok uzunca az öncekinin aynısı uzunca bir la yapıyoruz dört ölçü boyunca ve o sırada az öncekinin aynısı re fa diyez la yapıyoruz. Re'ye serçe parmağımızı koyalım ve la'ya da baş parmağımızı koyalım. La basılıyken serçe parmak re'de. Re, fa diyez la, fa diyez la. Re, fa diyez la, fa diyez. La'yı hiç kaldırmıyorum. Re, fa diyez la, fa diyez la, son kez re, fa diyez la, fa diyez la. Böylece Evgeny Grinko Vals'in ilk sayfasını bitirmiş oluyoruz. Buradaki e, en sondaki bölüm için ayrıca diğer videomuzu izleyebilirsiniz.